Hoş geldin Gürbüz.
Hoş geldin Gürbüz.
Hoş bulduk hanımlar. Nasılsın Bilge?
Hoş geldiniz. İyiyim. Siz nasılsınız? Ay heyecanlandım biraz.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Kim bu güzel hanımlar?
Bu güzel hanımlar benim arkadaşımın kuzeni. Bu da onun arkadaşı.
Merhaba hanımlar.
Merhabalar.
Burası sizin eviniz mi?
Evet, onların evinde kalıyorum. Bugünlük beni misafir ettiler. Çok teşekkür ederim ikisine de.
Rica ederiz.
Sağ olsunlar.
Sohbete içeride devam edelim mi?
Buyurun efendim. Hoş.
Önden hanımlar lütfen.
Merhaba, ben Bilge Kılıç. 1986 Şanlıurfa doğumluyum. 3 tane çocuğum var. Bekar anneyim. Özel güvenlik olarak çalıştım. Aynı zamanda direksiyon hocasıyım. Aynı zamanda Türk Halk Müziği sanatçısıyım. Birçok yerlerde sahne aldım. Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toruna, le toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalamın. Çok neşeliyim, çok eğlenceliyim. Aslında çok deli doluyum. Şu an çok heyecanlıyım. Kendimi ifade edemiyorum. Çok mutluyum. Bugün ben kazanacağım Allah'ın izniyle inşallah. Bu rengi benim çocuklarım çok seviyor, pembeyi. Çocuklarımı da çok seviyorum. Onların hatırı için yaptım. Çok seviyorlar diye. Kızım Semanur, seni öpüyorum aşkım. Oğlum Yunus Emre ve Kerem Ali, çok seviyorum sizi. Sizin için yapıyorum. Sizin için buradayım. Onlar için gerçekten buradayım. Çok istiyorlardı. Onlar çok istiyordu buraya gelmek. Ailem kesinlikle televizyon çıkmamı istemiyor. Onlar da çok istiyor. Onlar çok istiyor sahnede. Bana yakıştırıyorlar yani böyle. Çünkü ben çok farklı bir insanım. Yani kendim de, huyum da böyle. Yani aşırı, yani kendimi öyle görüyorum. Gerçekten öyleyim. Sadece şu an konuşamıyorum. Heyecanlı mıyım? Ne oldu bana? Bilmiyorum. Ya ben zaten çocukken tek baktım, büyüttüm. Yani asla babaları olmadı. Sadece biyolojik babaydı. Zaten baba baba yoktu. Zaten babasız büyüdüm, abisiz büyüdüm. Yani insanın, bir kadının hayatta erkek olması lazım. Yani baba yok, abi yok, eş yok. 16 yaşında evlendirildim. Benim kızım 19 yaşında, ben onu bebek gibi görüyorum. Yani o şu an benim gözümde bebek. Nasıl yani böyle bir zihniyet var bilmiyorum. Bugün masada harika yemekler, harika lezzetler bizi bekliyor. Bekleyin ve görün.
Bilge, sen Mersin'den geldin değil mi?
Evet, Mersin'den geldim. İlayda diye bir arkadaşım var sağ olsun. Kuzeni oluyor İrem'in. İrem bize kapısını açtı. 5 gündür buradayım sağ olsun. Ela da aynı şekilde.
Önceden tanışıyor muydunuz?
Yok, hayır.
Hayır, kesinlikle tanışmıyoruz ama sağ olsunlar bana, evet çok sevdik birbirimizi.
Burada tanıştık ve çok sevdik.
Sağ olsunlar bana kapılarını açtılar. Allah razı olsun.
<laughs> Ne demek, her zaman.
Canım benim.
Kızlar, öğrenci misiniz?
Evet.
Evet.
Ne okuyorsunuz?
Ben kimya mühendisliği okuyorum Marmara Üniversitesi'nde.
Ben de Marmara'da sosyoloji okuyorum.
İsimlerinizi de öğrenebilir miyim?
Ela.
İrem.
Ela ve İrem, yeni arkadaşınız Bilge'yi nasıl buldunuz?
Zaten onunla ilgili çok şey duymuştuk. Çok renkli biri olduğunu duymuştuk.
Canım benim çok.
Yemeklerinin de çok iyi olduğunu kuzenim söylemişti bana.
Namını duyduk. Heyecanla bekliyoruz.
Bir bakalım, tadacağız.
<laughs> Canım benim.
Bilge, bir süredir burada kalıyorsun. Kızlara yemek yaptın mı?
Tava yaptım, pilav yaptım. Çok da beğendiler.
Bilge, sen solistsin ama galiba başka işlerde yapıyorsun.
Evet, birçok mesleğim var benim. Aynı zamanda direksiyon hocasıyım. Özel güvenliğim. Yerel bir gazetede gazeteciyim. Saymakla bitmez aslında da sizi şey yapmak istemiyorum. Böyle çok <laughs> rahatsız etmek istemiyorum bu konuda. Çok mesleğim var.
O zaman bizim için bir şeyler söyler misin?
Diyarbakır yoluna le, Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toruna le, toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım.
Bravo! Kızlar, enerjiniz harika. Ama ben en çok yemekleri merak ediyorum.
Bana güvenin.
Ben güveniyorum.
Güveniyoruz.
Harikasınız. Ben dün gerçekten kendi menüme göre o menüyü çok düşük buldum. Bugün göreceksiniz. Yıkacağım ortalığı.
Dün 5 puan verdiğin için seni çok eleştirdiler.
Ay beni dün gömdüler kızlar. Haberi yok ama.
Aa, göster gelince hangileri.
<laughs> Tamam hayatım göster.
Bilge, bugün konuklarına neler hazırlayacaksın?
Başlangıçta çorba olarak kestane çorbası yapacağım.
Kestane Bursa'da meşhurdur. Senin aklına nereden geldi?
Kış ürünü olduğu için bir de kimse yemekteyiz de ben kestane çorbası çok hatırlamıyorum. Ya ben biraz farklılık yaratmak istiyorum.
Deneysel çalışacak.
Yemeklerimle de farklılık yaratmak istiyorum. Zoru başarmak istiyorum. O yüzden arkasından ara sıcaklarımız pazı sarması, yoğurt eşliğinde, naneli yoğurt eşliğinde.
Arkasından?
Salatamız Sezar salata, salataların şahı biliyorsunuz. Ana yemeğimiz Şanlıurfa usulü borani. Bu benim 13 yıllık hayalim.
Aa.
Bravo!
Ana yemek bomba.
Değil mi hayatım?
Evet.
Tatlı olarak kızlar çok sevecek. Sıkı durun. Hurmalı brownie.
Hurmalı brownie mi?
Evet.
Borani'nin arkasından hurmalı brownie mi yiyeceğiz?
Ama borani benim hayalim. O benim hayalimdi. O benim 13 yıllık hayalim. Onu ben illa koyacaktım yemeğin içine.
Kızlar, sizce menü nasıl?
Ben ona güveniyorum. Yemek için sabırsızlanıyorum.
Ben de güveniyorum ve inşallah bize de biraz bir şeyler kalır diye düşünüyorum. <laughs>
Kızlar, siz öğrenci olduğunuz için kendime ayırdığım ikramları sizinle paylaşacağım.
Çok teşekkür ederiz.
Oley!
Bilge, o zaman ne yapalım?
Alışverişe gidelim.
Kızlar, siz burada mısınız?
Buradayız.
O zaman biz alışverişe gidiyoruz, sonra görüşürüz.
Çok basit tabii ki de. O kadar konuştu, ahkam kesti burada. Ama menüsünde hiçbir şey yok. Sadece ana yemeğini beğendim. Salatasını beğenmedim. Tatlısı aşırı derecede basit. 15 yaşındaki bir çocuk yapabilir bu tatlıyı.
Bence sofrası davet sofrası değil. Kestane çorbası çok basit. Ara sıcağı pek başarılı bir ara sıcak değil. Zaten Şanlıurfa usulü Borani'de sırf bizim laflarımızı susturmak için, yani Şanlıurfa usulü yazdığı için çok basit bir sofra olduğunu düşünüyorum.
O kadar kendinden methetti dün. O kadar laf attı, o kadar işte çekiştirdi, o kadar beğenmedi. Bugün onun menüsünü göreceğiz. Bundan güzel şeyler bekliyoruz.
Benim menüme davet sofrasına uygun bir menü değil diyen Bilge Hanım'ın hazırlamış olduğu menü. Çok basit ve benim menümün yanından bile geçmez.
Bilge hazır mısın?
Hazırım.
Nereye gidiyoruz?
Markete gidelim.
Hadi hemen gidelim. Bilge, havuç ya da limon almıyor musun?
Önce limon alacağım.
Eyvah, daha limonları görmüyorsun. Bilge, yoksa ağır mısın?
Hayır, hayır, kesinlikle ağır değilim. Çok almayacağız zaten.
Kaç tane alacaksın?
Birkaç tane yeterli.
Yemekleri için pazı seçen yarışmacımız alışverişe devam ediyor. Sence bugün üstüne gelecekler mi?
Evet, beni gömecekler.
Sen de dün Pınar'ın üzerine çok gittin.
Çok gitmedim ya. Doğruları söyledim. Ben yalan söyleyemem ki zaten.
Dün hiçbir şeyi beğenmedin.
Ya hayır, tatlıyla şeyi beğendim, pilavı.
Ona da 5 puan verdin.
Tamam işte, onu beğendiğim için 5 verdim.
Manav bölümüne devam eden yarışmacımız şimdi de domates seçiyor.
Kestane.
Bilge, hemen köşede pişmiş kestane satılıyor. Oradan alalım mı?
Olmaz, beni gömerler.
Bir de kestanenin pişmesiyle mi uğraşacaksın?
Evet, uğraşacağım. Kendime güveniyorum.
Umarım yemeklerinde hazır ürün kullanmazsın.
Kesinlikle hazır bir şey kullanmayacağım.
Manav bölümünü tamamlayan yarışmacımız kruton yapmak için tost ekmeği alıyor.
Tost ekmeği almam gerekiyor bu Sezar salata için.
Pide alacak mısın?
Hanımefendi pide alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Konukları için içecek seçen yarışmacımız listesini tamamlamaya çalışıyor. Bilge, yarışmacılardan kimi sevdin?
Hamile olan bayan var ya, Bahar mıydı?
Bahar'ı mı sevdin?
Bahar'ı çok sevdim ya.
Bahar da çok uğraştı seninle.
Uğraşsın. Kalbi güzel ya, bakma öyle konuştuğuna.
Bahar sence neden aynı şeyleri tekrar ettiriyor?
<laughs> Yazık ya, kıyamam. Bir de anlamıyor. Çok komik.
Nasıl yani? Bahar için anlamıyor mu diyorsun?
Anlamadı. <laughs> Tekrarladı biz de.
Çek mümin çek! Bilge hazır konserve nohut alıyor. Hani hazır ürün kullanmayacaktın?
Bir tane olsun. Ya 2 saatte nohut pişmez ya Allah aşkına.
Ama dün Pınar'ı çok eleştirdin.
Bir tane ürün kadın tatlıya kadar şey kullandı, gürbüz.
Bence Bilge Hanım bu menüyü kolay bir menüyü bile yetiştiremeyecek. Anca o şarkı söyler, halay çeker, ancak onları yapar. Yemek artık biz aç kalkarız.
Bilge Hanım bize dün yemek yapabildiğini, yani öyle yapabildiğine dair bilgi, yani bir görünüm vermedi, izlenim de vermedi. Daha çok böyle kendini övdü mövdü. Menüsüne bakıldığında öyle bir şaşalı, Aşağılı bir şey yok.
Kasap reyonuna geçen yarışmacımız Borani için et siparişi veriyor.
300 gram parça et alayım. Bir de 2 tane fileto tavuk. Yani tavuk göğsü.
Hadi hemen baharatlarını da al.
Ay ben seni vallahi yemin ederim ağlarım oturup.
Ağlamak, pes etmek yok, devam ediyoruz. Hangi baharatları alacaksın?
Karabiber almam gerekiyor.
Bilge, son 6 dakika.
Etlerimi ver.
Etler nerede?
Etler şu an hazır beyefendi.
Bunlar kuşbaşı mı?
Kuşbaşı bakayım.
Parça et mi kuşbaşı mı verelim?
Kuşbaşı yap, kurban olayım.
Yarışmacımız etleri hazırlanırken eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Alışverişim bitti, çıkabilirsin.
Emin misin?
Pirinç.
Eyvah, daha eksik var. Bilge hani bitmişti?
Sen beni şaşırtıyorsun. Ben anlamıyorum. Bilerek yapıyorsun.
Yarışmacımız alışverişi tamamlamanın mutluluğunu güzel bir türküyle kutluyor.
Delalım, delalım, delalamın. Bu sevdalar boşuna ne? Bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım.
Ödemesini de yapan yarışmacımız alışveriş torbalarıyla eve dönüyor.